Hocam kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şu an hangi operasyona hazırlanıyorsunuz?
Şimdi bacak protezi ve meme protezi yapacağımız bir hastamız var. Onun ameliyatına başlayacağım. Hastamız uzaklardan geliyor. Yani Türkiye'den ama başka bir şehirden geliyor. Ee, bacağındaki o bacak deformitesinden e, dolayı bir şikayeti var. Biz de şimdi bacağına protez yerleştireceğiz. Bu kalıcı bir uygulama, güzel bir uygulama. Son derece de kolay. Ve hastamızı da çok kısa bir şekilde süre içerisinde taburcu edip evine yönlendireceğiz. Şimdi ameliyatı da zaten göreceksiniz. Güzel bir ameliyat, kolay bir ameliyat. Hastalar için çok memnuniyeti en yüksek diyebileceğim operasyonlardan bir tanesi. Ve güzel bir şekilde ameliyatımızı tamamlayıp hastamızı artık o yaşadığı sıkıntılardan, çünkü bu tip hastalar hiçbir zaman şey giymiyorlar. Etek giymek istemiyorlar. Böyle dar bir streç pantolon giymek istemiyorlar. Çok hızlı bir şekilde hastamızı bu sorunlardan kurtaracağız.
Hocam operasyon sırasında bize e, O bacak ve X bacak arasındaki farkı anlatır mısınız?
Tabii ki memnuniyetle.
Peki.
Evet arkadaşlar.
Hocam kaç dakika sürüyor yaklaşık bu operasyon?
Şimdi birazdan süreyi açacağım. Görürsünüz zaten.
Tamam.
Hastamız uyudu. Şimdi hazırlandı ve birazdan başlayacağım. Ne kadar hızlı bir şekilde gerçekleştirdiğimizi şimdi görmüş olacaksınız. Bunlar sık yaptığımız operasyonlar. Tabii steriliteye çok dikkat ediyoruz bu tip ameliyatlarda. Çünkü bir protez, yabancı cisim. Evet arkadaşlar, bu tarafa geçiyorum. Evet. Yavaş yavaş başlıyorum.
Zamanı çektik hocam.
Bacak arkasından küçük bir kesiyle giriyoruz.
Hocam bacak protez ameliyatından sonra <clears throat> hasta spor hayatına ne zaman dönebilir? Bu sıklıkla soruluyor.
Çok çok hızlı bir şekilde yani spora da döner. Normal günlük yaşamına da döner.
Bir hafta içinde yapabilir mi bunları peki hocam?
Bir hafta içerisinde yani normal yürüyüşünü, her şeyini yapar da yani çok ağır bir egzersiz yapıyorsa eğer. Evet, gelin. Bak, bak, bırak bana. Evet. Şu anda kas planına girdim. Şunu alalım. Küçüğünü verir misiniz?
İz kalma durumu nedir?
Çok belirgin bir iz olmuyor bu tip ameliyatlarda.
Sanırım küçük bir delikten delik açarak.
Evet. Çıkalım.
Sonucu sabırsızlıkla bekliyoruz.
Evet. Bir şekilde. Evet. Hadi arkadaşlar protezimizi alalım.
Hocam bu işlem için rahatlıkla konforlu bir işlem olduğunu söyleyebiliriz değil mi?
Tabii ki. Ve kalıcı bir şey. Hayatı boyunca aynı protezle yaşayabilir. Evet, alalım arkadaşlar. Şimdi protezimizi açıyorlar.
Şöyle gösterelim.
Koyun. Evet. Hastamızla ameliyat öncesinde detaylı bir şekilde konuştuk. Küçük bir protez yapacağımızı da bilgisini verdim. Suyu verin arkadaşlar. Bir tane şey açabilir miyiz? İyodinli bant. Hazır. Verin. Açın hepsini açın. Evet. Protezin bir şekilde herhangi bir yerle su temas etmemesi gerekiyor. Evet. Alttan açın arkadaşlar. Açın. Şöyle şu tarafa doğru. Evet. Evet. Bu tip yabancı cisim, yani bir protez ameliyatında mutlaka steriliteye çok dikkat etmeniz gerekiyor. En ufak bir problem bizim için ve hasta için ciddi sıkıntılara sebep olabilir. Evet.
Protezin yapısı da hocam tam bacak yapısına uygun herhalde.
Evet, çıkalım isterseniz. Çıkın. Bakın gördüğünüz gibi protezi yerleştirdim. Ve burası bitti. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer tarafa geçiyorum.
Aradaki fark.
Evet.